Hocam müsaadenizle biraz daha konumuzdan bağımsız bir soruyla girmek istiyorum. 10 yıldır ilk kez hacca gittiniz hocam. Yani 10 yıl aradan sonra hacca gittiniz. Hacdan döndünüz, ertesi gün Gazze konvoyuna katılmak için Mısır'a doğru yola çıktınız. Dün de Mısır'dan dönmüş oldunuz. Birer cümleyle de olsa hocam hem haccınızı hem Mısır'da neler yaşadınız bize bunları anlatabilir misiniz?
Bismillahirrahmanirrahim diyerek biz de sözlerimize başlayalım. Hac için Miracım söylenecek çok şey var ama şu kadarını söyleyeyim. Biliyorsunuz İslam'ın ibadetler manzumesi içerisinde hac en son kamil halini bulan ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın işte vefatına 82 gün kalaya kadar ki bir zaman diliminde tamamlanan büyük bir ibadet. Son olduğu için de muhteşem bir kapanışı var aslında haccın. Dolayısıyla hac gerçekten ibadetlerin tamamını da içerisinde toparlayan, cem eden bir özelliği var. Ama üzülerek bir şeyi söyleyelim ki ne yazık ki ruhu öldürülmüş bir vaziyette yıllardır hac yapıyoruz. Evet, haccın şekli var ama ruh yok. Ruh olmayınca da asıl olması gereken ve oluşturulması gereken etki ne yazık ki oluşturulamıyor. Yani düşünün, bu sene sayı biraz az bile tutulmuştu ama 1.700.000'e yakın insan Arafat'ta dua ettik, Müzdelife'de vakfeye durduk, orada dua ettik, Mina'da şeytanları taşladık ve bu 1.700.000'in büyük bir kısmı kendi ülkelerine döndüler. Ne değişti? Yani hacdan önce ile hacdan sonra arasında ne değişti? Gerçekten ciddi bir biçimde sorgulanması gereken bir şey. Demek ki biz o ibadeti Allah'ın tam anlamıyla istediği gibi yapmıyoruz. Sadece şeklini koruyoruz. Asıl ruh, asıl mesaj gölgede kalıyor ya da tamamen ihmal ediliyor. Böyle olduğu için de olması gereken etki oluşmuyor. İnşallah ruhuyla şeklinin, ruhuyla bedeninin kavuştuğu hacları Allah bize nasip eder. Yine de kardeşlerimiz dua etsinler de yaptığımız hac mebrur olan haclardan birisi olsun inşallah. Allah yaptığımız duaları da dergâh-ı uluhiyetinde kabul eylesin inşallah. Geldik sonra da Mısır'a gittik senin dediğin gibi. Biz biraz Mısır'a gidene kadar zaten konvoyla alakalı bazı şeyler geçmiş oldu yani. Ne yazık ki Mısır hükümeti çok sert bir biçimde meseleye yaklaştı. Ben yıllardır da Mısır'da kalan bir kardeşiniz olduğum için o toprakları biliyorum. Yani oraların ne Musa'sı biter ne Firavun'u biter. Şu anda da Firavun'un çizgisini takip edenlerin hakim olduğu bir sistem var. Ve bu sistem Asla göz açtırmıyor. Ne Mısır'ın halkına ne dışarıdan gelen herhangi birine. Öyle bir baskı ve korku vardı ki onlarda, yani onu olaylar yatışmış olmasına rağmen biz kaç gün orada hissettik. Yani düşünebiliyor musunuz? Eyleme katılan insanların oteldeki odaları basılıyor. Eyleme katılan insanların bir kısmı direkt havalimanından deport ediliyor ya da direkt girmelerine izin verilmeden geri gönderiliyor. Oradaki eyleme katılan insanlar 3-4 parçaya ayrılıyor ve onların üzerine Mısır'ın ayak takımı olan ve Mısır derin devletinin kirli işlerde kullandığı baltacılar denilen grup salıveriliyor. Bütün bunların hepsinde bir şeyi daha gördük. Aslında bildiğimiz bir şey ama bir kez daha fark ettik ki İsrail'in haritaları bizim gördüğümüz kadar değil. O haritalar ulaşmış Kahirelere kadar. Yani o haritalar şu anda birçok yeri de işgal altına almış ve şu anda bir kez daha iyice fark etmemiz ve iyice farkında olmamız gereken bir şey var ki işgal edilen topraklar sadece Filistin'den ibaret değil. Eğer bunu fark eder de İslam coğrafyalarının o işgaliyetine ait bazı şeyleri tam anlamıyla anlar ve mücadelelerimizi bunun üzerinden verebilirsek ancak bir noktaya kadar gidebiliriz. Onun için inşallah bu bir salih ameldi. Biz de bundan mahrum kalmamak için gittik. Morallerimiz bozulmasın, eylemin neticeye ulaşmadığı noktasında bize umutsuzluk olmasın. Ama bilelim ki işimiz zor, ama bilelim ki işimiz çok, ama bilelim ki daha yapmamız gereken çok şey var. Ama bu noktada bir şey daha bilelim ki şu anda arzın kapıları kapalı Gazze'li kardeşlerimizin üzerine. Yani oraya varabilecek şu anda sebepler dairesinde bir şey gözükmüyor. Artık Allah onlara arşın kapılarını inşallah açar da ya da bizim bilmediğimiz yerden sebepler var eder de oradaki kardeşlerimizin bu acısı, bu sıkıntısı biraz olsun dinmiş olur. Allah yar ve yardımcılar olsun inşallah.
Amin.